Merhaba arkadaşlar, neyse maç yapacağız bugün. Kolombiya ile ilk maçın başladı görmüş olduğunuz gibi. bir sıfır onlar önde maalesef. Hayır. Oyun konsolunu kıracağım. Ay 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 ay. Gel buraya, gel buraya. Aga geç öne. Ya, ben senin atabileceğin ya. Hop. Aga, aga oyuncu. Gel bakalım. Gol. Hollanda'yla ilk golüm. Kim atmış golü bakalım. Messi mi atmış acaba? Kim atmış? Aa doğru doğru. Messi bu zamanlar doğmamıştı daha. Kolombiya ile biz biriz. Hop Messi, Messi. Ben size hakemcilik yapayım. Hakemcilik oynuyoruz evet. Arkadaş tut. Wo, wo, foul, foul. Foul dedi hakem. Yellow card. O kırmızı kart. <laughs> Free kick. Corner. Ben... Ya! Sen şaka mısın? Ay kör ettiniz beni vallahi. Messi, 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 Messi diyorum hala Messi'ye, Messi. Mecbur aga penaltıları kalacağız mecbur. Tabii onlar gol atmazsa. Bam. Hemen, hemen. Koş Dream, koş. Koş. Yes. Penaltıya kalacağız. Ya da ilk gol atana bırakacağız işi. Nereden basılıyor? Hayır bu game stick bozuk gerçekten. Yani kıracağım öyle bir şey. Arkadaşlar bunu iki kişi de oynayabiliyorsunuz. Bu sefer başka bir şey seçeceğim. Ben Brezilya ile iyi oynuyorum. A, B, G, T. Neymar bu zamanlarda olmamıştı arkadaşlar. Speed up. Böyle peruk, peruk desen anladın mı? Peru kim? Neyse. Şampiyon olmayı deneyeceğiz bakalım. Peru. Biz başlatamıyoruz. Peru başlatacak. E, A, E altmış yedi benim <laughs> takımın adı. Şaplak City de koyabilirdim. Şaplak City'yi bilmeyen yok. Brezilya. Brezilya. Brezilya'dan Neymar. Neymar. <laughs> Neymar yok.
Sinirleniyorum. Ne yazıyor lan? Hamster Coin'deki oyuncular. Ya. Puh. Kendi oyuncuma şey atıyorum az sırada bak. Bir keresinde karşı takım hakeme şey yapmıştı. O o o o o o o. Yemin ederim gol olsaydı var ya. Vallahi. <laughs> Nasıl oldu anlamadım. Adamdan topu alma yöntemler. Puh. Bak omuzluk atasım geldi ha. Kaleci olmadı. Dum. Don. Ya. Neyse ki aldım. Topu alma yöntemleri bunlar. Oha fo, fo. Adam düşürme sinirlenmeye başlıyor. Ya bana verseydin ya topu. Ya ver lan o topu bana şimdi. Drawing. Oha. Buna foul demeyen hakem artık yani maçtan alınsın hakem artık yani. Aga ya. Gol! Gol, biz kazandık maçı. Her türlü biz kazandık hocam. Bitmek üzere. Kim atmış? Deniz. İlk defa başka biri. Deniz. Deniz attı golü. Deniz. Kick off. Maç bitti. <laughs> Biliyorum ben. Brezilya şampiyon. Bre Ay pardon şampiyon diyorum. Brezilya çeyrek finallerde. Mortistan'la Mortistan'la <laughs> maç yapıyorum. Mortistan. Mortistan. <laughs> Mort Scotland pardon. Mortistan diyorum. Şurada adam var. Şu Neymar'ın şu tarafa. Aa, ya ama bak şimdi bu olmadı ki. Tut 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 tut. Ah. Oh. Benim taktiğim bu işte. Şaplak City. Şaplak City. Şaplak City. Ne haber? Gol. Oğlum kim attı lan golü? Harbi başka biri. Kim lan bu? Aa, Rosa. Aa, Rosa ya da Roman. Leon. İlk defa başka biri. Leon. Leon. E, on numara Neymar değil miydi? <laughs> Şaplak City. Hakeme vurmayalım aman arkadaşlar. Şaplak City alışı. Şaplaklarım hepinizi bak. Şaplaklıyorum mesela daha şimdi. Adam ama fol yapıyor hocam. Bak maç yapıyoruz. Adam kafasına göre kırmızı kart veriyor. Öyle iş olur mu? O a a a a <laughs> Ya adamın. Ay bu adam folcu oynuyor. Ramos'a yakalandık. Yardım edin. Şaplak City. Şap. Oha! Oha! Hakem hakemi işten alınmasını şey diyorum. O adam adamı gördünüz mü? Ben ben size kazandırmam yok. Aga harbiden gol atacak adamlar. Tut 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 tut. Hah. Ah kaleci ya. La o adama mı at dedim ben sana. Yalnız bu arada grafikler iğrenç. Bu turu da yendik. Scotland. Scotland'ı yendik. Aa, şimdi Morocco'ya karşıyız. Morocco. Morocco'yu zaten çoğunuz biliyor. Morocco iyi bir takım. Hadi bakalım Morocco, Mudrocco mu? Adını unuttum. Midrocco galiba. Galiba. Lan ben Azerbaycan mıyım? <laughs> Selam kaleci. Kylian Mbappe. Rosa ya da Roman. Aynen Roman bu ya. Aga bu Roman. Aynen Roman bu. Roma, Rosa'ymış pardon. Adları hep... Ben size kimin gol attığını sırayla söyleyeceğim. Zilin çalınma vakti. Sizce ben ne yapacağım? Tabii ki de hayır. <laughs> Şimdi bak şurada o la ha. Şimdi ben onu almak için elimden geleni yaptım. Ve tabii ki de Roma'nın yaptığı tek şey. Puh!
Morocco'yu yeniyoruz. Modrocco galiba da. Tam adı galiba Modrocco. Medres. Oha! Hakemin oyundan alınmasını söylüyorum. Kylian Mbappe. Aynen bu şey. Rosa. Rosa. Rosa bu kanka. Rosa. Rosa. Roman mı? Romanmış pardon. Arkadaşlar şampiyon olmak için elimden geleni yapıyorum. Ama bu dakika yetmeyecek galiba. Bunun bir part ikisini de yapacağım. Bım. üç gol mü? Aga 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 aga. Koş koş. Neyse biz kazanacağız zaten de. Arjantin'in iki gol. Arjantin'in diyorum. Kanka Brezilya ile çok iyi oynuyorum ben. Yani Brezilya'da oynayınca bana bir tutku geliyor. Gelmiyormuş. <laughs> Ya. Hocam ben kimim? Cınk. Oha oha oha. Biz kazandık her türlü. Aynen. Arkadaşlar ve sizce neredeyiz? Üçüncü kazanışımız ve... Ya yeter artık ya. Ben şey Kolombiya mıydı? Kimdi bu? Kimdi lan bu? Hayır, hayır hiç sırası değil. Hayır, hayır. Kim lan bu? Oğlum iyi taktikleri var yalnız. Oha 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 oha. Aa adam gole gidiyor. Kaleci adam, kaleci adam gol der. <laughs> Kim lan bunlar anlamadım. üç dakikamız kaldı. Ne oluyor lan? Rosa. Rosa ikinci golü. Oha Rosa'nın ikinci golü.
Alayım ben onu hocam. Adamlar kafayı nasıl al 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 al. Adam gol atacak lan. Adam aa, kaleci, teşekkürler. Hakem hakemin anlık top korkusu. Eyvah, kafama top gelecek. Anam anam ey. Oha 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 oha. Kaleci Muslera galiba. Değilmiş. Mecbur penaltılara kalacağız biz arkadaşlar. Son iki dakika. Rendal. He, maçın bitmesine iki dakika değil. Videonun bitmesine iki dakika. Ver lan o topu. Aa, hocam foul. Lan ben şu olmak istiyorum ha. Keltoş var ya. Şu an benim olduğum kişi. Buna hakem foul demiyorsa ben oynamam. Eyvah, penaltıya kalmak istemiyor. Oha! Penaltıya kalmak istemiyorum dedim ve kalmadım. Maç bitti bile. Kim attı lan golü? Roman, Roman, Rosa ya da Rosa aynı. Rosa'nın üçüncü golü. Maç bitti. Hehe demiştim. Son bir yok. Son az saniye kaldı. Atla atla. Altı golüm var. Tamam, anladık. O o çeyrek finallerdeyiz. İspanya. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. İspanya ile bir maç atalım ya. Aga be, İspanya ile maçımız kısa sürecek. Şu anda bazı deneyler yapıyorum da. Oha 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 oha. Aldım. Koş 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 koş. Oy. Aga be ya. Gideceğiz galiba. Allah, top attı kaleci. Ve bay bay.